Ağaçlarım benim, yazık. Elleri kırılsın kesenlerin. Elleri, benim babamın emekleri bunlar, benim babamın emekleri. Nahal kıydın benim babamın emeklerine, nahal kıydın. Elleri kopsun bunu kesenlerin. Buraya gelip de bu işleri yapanların. Başka bir şey demiyorum.
Biz de çok üzgünüz ama yapacak bir şey yok.
Yazık. Benim babam bunu ne emeklerle ekti, neliklerle ekti benim babam bunu. Neliklerle kazandı bu tarlaları. Böyle mi olmasını istedi? Benim babam kıyamazdı ağaca, kıyamazdı. Böyle olur mu? Vicdansızlık bu, vicdansızlık. Bir muz tarlasına kiralanmak için bunu hep yıkıldı, kesildi. Muz tarlasına. Paraya değiştiler ağaçları, paraya, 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 paraya.
Çok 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 üzgünüz.
Paraya değiştiler.
Bu ağaçlarımız ablam çok üzüldük biz.
Böyle adaletsizlik olmaz.
Çok çok.
Bu ağaçların değeri biçilmez. Kesilir mi bu ağaçlara?
Böyle mağdur.
Kıyılır da kesilir mi bu ağaçlara? Neden bunu yaptılar?
Temel kaç gündür burada gece gündüz bekliyoruz.
Ben gece gündüz burada nöbet bekliyorum. Sabah geliyorum, işimi bırakıp buraya geliyorum. Gerisini kestireceğim dedi bana. Gerisini kestirmemeye koca. Böyle bekliyoruz işte, görüyorsunuz işte.
Uyutmadı. Gençliğimiz hep ablalarım da dahil. Biz 7 yaşından beri toprakla uğraşıyoruz, toprakla uğraşıyoruz. Topraktan emek alıyoruz, yemek alıyoruz. Bize danışılmadan bana ait şeyi nasıl keser? Yasal veya yasal. Bana danışmadan benim ağacımı nasıl keser? Üstündeki meyvesiyle. Nasıl kıyar? Böyle bir katliamı nasıl yaparlar? Neden yaparlar? Neden danışmazlar? Danışsa bile böyle bir şeyin yani bir açıklaması da olamaz zaten. Ben buna nasıl danışsın? Ne diyelim mesela, git ağacımı kes mi demem gerekiyordu. Bu yapılır mı? Bu eziyet, bu zulüm yapılır mı bu meyveli ağaca? 20 yıllık, 23 yıllık ağaç bu daha. Bir portakalın, bir mandalin ağaç 100 yaşına kadar, 95 yaşına kadar yaşar. Daha bu 20 yıl yaşamış. Bunu sen yok etmeye hakkın var mıydı bilmiyorum ben. Bilmiyorum, yardım istiyoruz. Ben Halime Yılmaz.
Burası benim babamdan düşen hisse mirasımız yani. 5 kardeştik biz, birimiz vefat etti. 4 kardeş burada nöbet bekliyoruz biz 7 gündür. Ağaçlarımız güya yasal yolla kesmiş deniyor ama bunun ağaç kesmenin yasal yolu olabilir mi? Bir yasal olabilir mi? Burada 800 tane mandalina ağacı var, 300 tane zeytinle nar ağacımız var. Bir gecede katledilmiş. Yani zeytinleri gündüz haberimiz oldu. Emniyet güçlerini çağırdık, tutanağımızı tuttuk. Ama bir gecede bunları katletmiş, bize danışmadan yok etmiş yani üstü meyveli ağaçları. Ben 7 gündür burada kardeşlerimle, ablalarımla nöbet bekliyorum. Sabah 7'de geliyorum, soğuk, çamur, yağmur, ateşi yakıyoruz tenekeye. Onda ısınıyoruz, yağmur yağınca tekrar kuruyup tekrar ısınıyoruz. Biz büyüklerimizden adalet istiyoruz. Bize yardımcı olsunlar, devlet büyüklerimiz bize görsün, yardım etsinler. Ne yapmamız gerekiyorsa onu da bize söylesinler. Biz yardım istiyoruz. Başka yani yapacak bir şeyimiz yok. Nöbetimizi bekliyoruz. Yani 3 gün 4 gün daha bekleyeceğiz. Devam edersek yine ağacın içinde yatacağız. Gerekirse yani bizi bu ha ağaç katledilmiş ha ben katledilmişim. Bir anlamı yok yani. Aynı şey. Fark etmiyor. Bunlar nefes. Bunlar nefes, bunlar gelecek. Bir de burada bir 25 yıllık emek var. 25 yıllık bu ağaçlarda emek var. Bu emeğin karşılığını neyle karşılanabilir? Karşılanabilir mi sizce? Ben soruyorum.
Babanızdan kalan.
Evet, babamın emekleri, bizim de emeklerimiz. Biz 5 yaşında çalışmaya başladık. Tırnaklarımızı toprakta büyüttük. Toprakları kazıyarak geldik. Öyle çalışkan bir babamız vardı. Biz yardımlarınızı istiyoruz. Devlet büyüklerimizden bize yardım etmelerini istiyoruz.
Adım Fatma Bülüç. Bu yerin mülk sahibiyim. Babamdan kalan miras. Bu mirası hepimizin hakkı var. Bazı şahıslar bu ağaçları üstü meyveli katliam yaptılar. Sera için burayı kiraya vermişler. Bu ağaçları katliam yapıklar. Nahal vicdanları ele geldi. Nahal vardı da kesti. Bu paraya için bu ağaçların kıyılması değer mi acaba? Bu benim babamın emekleri. Benim babam bir ağacın şeyini kaç senede emek verdi. Bu ağaçlar 25-26 yıllık ağaç. Yani değer mi bir muz serası için bunu, seralar için bunu vermeye değer mi? Katliam yapılır mı? Bütün büyüklerimizden yardım bekliyoruz. Biz 8 sene, 7 senesinde uğraşıyoruz. Mesela uğraşıyoruz ama bir sonuç alamadık.
Büyüklerimizden yardım bekliyorum. Ben sadece bunu diyeceğim. Yani yazık şu ağaçların, herkesin görsün, vicdanı sızlasın. Yani yazık bu ağaçlara yani. Ben anlayamadım yani bir para için bu ağaçlar 25-26'lık ağaçlar kesilir mi, kıyılır mı? Zeytin ağacı da var 25 yıllık. Oralarda katliam oldu. Soğuk hava deposu için, oraya tır girmesi için onu da onun için katliam yapıp karşı tarafta bunu dünya alem herkes duysun. Ben başka bir şey istemiyorum. Ben hakkımı hukuken, adaleten hakkımı istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Benim zoruma giden bu ağaçların kesilmesi. Başka bir şey talep istemiyorum. Büyüklerimizden yardım istiyorum. Herkesten. Baksınlar bize vicdanen, bize yardımcı olsunlar. Biz 8 senesinde, 7 senesinde uğraşıyoruz. Biz hakkından gelemedik. Elimize aldık. Sokağa çıkma yasağı olduğu için mesafeli şekilde oturuyoruz. Burada işte bir haftasındır nöbet tutuyoruz.
Bütün yasa boşluklarını kullanma. Bunun avı bu. Bütün yasa boşluklarını kullanarak.
Hukuken hakkımızı arayacağız. Yılbaşı tatili girdiği için ondan nöbetimizi bekliyoruz. Bize beklen dediler, polisler şeyler tutanak tutuldu. Beklen ağaçlarımız dediler, onu bekliyoruz kardeşim.
Ama kendilerini de arada buraya bekliyoruz aslında emniyet birimlerini. Çünkü onların da gelmesi gerekiyor.
Yetkili.
Şu.
Orada çekelim.
Olabilir.
Katledilmiştir.
Şuna bak, şu rezilliğe bak.
Yazık yazık.
Yazık, günah.
Yazık günah ya. Zeytin ağaçları.
Bundan nemalanan <clears throat> şahıslar da var.
Bak şurada şöyle çekebilirsin. Kesilen ağaçların dalları bu. Kesilen zeytin ağaçlarının dalları bu.